Reis ne tuttun be? Kamışla da mı tutuyorsun bunu be reis?
Ne yapayım ya, ne yapayım ya? Çıktı mı seninki? Çıktı mı abi?
Balığın büyüklüğüne bakar mısın ya? Artık feda edeceğim ben.
Abi böyle çok balık 30-40 santim suda gördük, balığın oynağını gördük. Balık oynak yapıyor. O kadar sığıya girip çalışamayız. Ben de kamış yardımıyla tutayım balığı dedim, ne yapayım? Cemal de geldi.
Cemo yapıştı mı?
Yapıştı yapıştı. Sadece balık bak bak oraya oraya oraya.
Bende bu. Bravo Cemo.
Kaldır kaldır. Hadi be. Nasıl balıkçılık? <laughs> Her türlüsü var. Para yapıyorsa alırım abi, içeri sıkıntı yok. Memo bana da yem ver abi. Cemal sevdin mi bugünkü balıkçılığı? He?
Çok.
Anlamadım.
Çok sevdim çok.
<laughs>
Buraya bak buraya. Geldi.
Geldin mi? Bak işte. Nasıl? Zevk nasıl? Kurşun yok, hiçbir şey yok direkt. Cemal az kıyıya kay böyle kay abi. Kay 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 kay. Kay ha.
Balıklar da güzel.
Evet. İndirmen lazım abi, ben de atayım. Arkadaşlar çok çok kıyıda balık. Şey yapamıyoruz yani, öyle kıyıya giremiyoruz. Giremediğimiz için biz de dedik ki ne yapalım, bu balığa bakıp bakıp geçmeyelim. Hemen böyle bir icat. Kıyıya atmacalı. Bak bana da geldi. <laughs> Nasıl? Ha? Bunu da yapalım dedik ya, ne yapalım abi? Ağacı arkadaş görmüş. Ağacı aynadan görmüş böyle. Bizim buralarda Çanakkale'de teknelerin önünde böyle aynalar vardır. Bazı bölgelerde var bu. Aynadan geçerken görmüşler. Çok kıyı olduğu için bir şey yapamadık dedi. Öyle böyle bir balık var. Biz de gördük balığın suyunu oynanı.
Değil mi? Geldi. Hadi be.
Azıcık geri çek abi. Kamış çekerken geri.
Serdar'a dedim
Ha, ha böyle geri gel. Aynen.
ki ikinci takımdan sonra değiştireceğim dedim. Bak koparttım. Gördüm Serdar'ı.
Evet biz söyledik abi. Şey yapsana elinde orada o köstekler var. Kısa olanlardan bağlı. Burası için özel bağladık ya kısa. Kısa kısa ben.
Ağacı arkadaş söyledi. Telefon etti, dedi ki şu bölgede dedi bir balık gördüm kıyıda dedi, hiçbir şey yapamadık dedi. Taşın içinde ağ da atamadık dedi. Git dedi orada balık var, tutabiliyorsan tut dedi. Hemen böyle bir şey düşündük, geldik. Maksat ekmek parası değil mi abi? Nasıl olursa olsun şekil şemal önemli değil. Rengi de önemli değil.
Para ediyorsa al içeri.
Efendim Cemal?
Para ediyorsa içeri al Serdar.
Kaldır Mehmet. İşte Mehmet de öldürdü. Normalde başka merada çalışacaktık. Sağ olsun ağacı arkadaş haber verdi. Bu daha kolay, daha basit iş abi. Ellerin acımıyor hiç. Kurşun murşun atmıyorsun suya. Sadece balığı çekiyorsun abi. Cemal azıcık kamışını geri şey yapacağım birader iş yaparken. Benim engel olma çünkü benim burada yer kısıtlı abi. Bir yandan dümene bak.
Sen
Gelsin, önemli değil abi. Hiç önemli değil abi. Ne denizler gördük biz biliyor musun Cemal'ciğim? Ne denizler gördük Cemal. Ne yaptın Cemal?
aldım.
Efendim? Cemal diye aldım diyor.
Ben verdim.
İkisi de verdi. Abi acele etmeyin. Balıklar inceleye gidiyor. Ama nasıl verdin be? Neyi verdin oğlum? Vurmuş bak hemen almışım balığın ağzına.
Bir tane bile
Acele etme hiç. Balıklar inceleye kes. İyisin yemi. Muhtemelen bu kara kıyıya bu balığı canavar, yani canavar dediğimiz yunuslar falan şey yaptı ya da akya falan. Balığı kıyıya o soktu.
bir şey söyleyeceğim. Yine yine gitti.
Bizim buralarda canavar diyoruz biz onlara. Yunus'a, akyalara falan canavarlar diyoruz. Yine mi geldi? Burada. Al buraya usta. Al. Al al abi yok aynen doğru. He? Tamam benim de öyle. Şu an yattım öyle bir yem yok. Cemal yem mi koymadı konuş kovalar abi? Mehmet'inki al çabuk ama acele hemen bak bana yem lazım. Bana yem lazım.
Ah be, vurdu vurdu yakalanmadı. Şimdi geldi, iki kere geldi be.
He?
İki kere geldi, yakaladım ikincisi. Yakaladım, yakaladım. Bütün makinelerimiz Shimano. Shimano XH ne bu? Shimano XH 10.000'lik. Cemal'in elindeki Alivio 6000'lik. Memo seninkinin adı neydi? Shimano. O bizim Mesut'un kamışı.
O da 600 lira.
Kayda başlamadan önce arkadaşlar iki tane balık geldi. Oltaya takılmış çift balık, çift lüfer, hiç böyle traktör gibi. Hiç bir tane duymak yok. Bir de biz bunu yani şey yapmıyoruz yani, her gün böyle çok deneyimimiz yok. Böyle parmağın ucunda çeviriyor ya böyle rahat rahat yani böyle.
Sedona'mış benimkisi.
Sedana. Sedana.
Sedona.
Ne?
Sedona 600.
Sedana 6000.
6000.
Mehmet ekibi. Bana da vurdu, yakalanmadı be. Gene geldi. İkinciye geldi. İkinciye geldi, yakalandı. Kaldır Cemal. Kaldır, çek çek kafasını. Kaldır.
Ben kaldım ya, ortada yok.
He, ortada mı kaldım ben bu?
İyice araya git.
Cemal ne olacak bu şey? Televizyon da
Abi ama nazar diyor, nazar diyor. Konuşmayacağım, nazar diyor.
Ha?
Tamam. Bir tane takım koptu bak arka arkaya.
<laughs>
Kendi elimi bozuyor.
Cemal diyor ben konuşmayacağım diyor. Konuştum mu diyor. Kendi elimi bozuyorum diyor. İki tane takı koptu arka arkaya diyor.
Diyenle per yap.
Allah Allah.
Duruyor değil mi? Geldi.
Nasıl Shimano'ya bak bak, Eksiz'e bak bak bak, traktör bildiğin traktör. Kaldır, dur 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 dur. Cemal geldi geldi dedi. Hiçbir şey gelmedi.
İçinden geçti.
<clears throat>
Bu Atlasana Mehmet. Hayır anlıyorum, balık tuttuğum için operasyon yapıyorlar ama ben bu şeylere katılmıyorum. Kendi kendimi tutmaya çalışıyorum.
Aa Mehmet'e bak vallahi kiloya yakın. Kiloya yakın Mehmet'inki.
Güzel.
Nasıl arkadaşlar? <laughs>
Yem çıkarım ben. Ne? Bana gitsene onlara madem bana niye böyle dandik kalın iş kullandırıyor?
Ama yok o onlar şey yapmak böyle.
Ya bir tane kamış benden önemli yani.
Paralan pullan bulamıyorsun onu. Mehmet ne yaptın be oğlum? Çok kaldır, iyice kaldır, hepimiz birden al. Hepimiz şöyle azıcık suyun içine falan çekme sakın. Böyle iyice kaldır böyle.
Ya abi. Yani ne yapayım bak.
Benimkini almazsın, benimkini almazsın.
Çek mi yok çek.
Benimki uzakta sanki. Yalnız çok sert be.
Şey yapamadım ben. Vallahi tasmayı vuramadım.
Evet.
Hı, şimdi Cemal'in kaldı arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Kaldır abi. Kaldır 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 kaldır.
Değil mi? Tamam dur sen gelme oradan, gelme gelme. Gelme sen bana ver.
Bu ne ne? Ama şuraya bak. Eşek, timsah.
Timsah geldi. Mehmet de tutmuş yalnız bu timsah.
Bak arkadaşlar hiç takılmıyor bak bak bak. Nasıl? <laughs> Evet umurumda bile değil abi. Çeker. Çeker abi. Diğer adı traktör. <laughs> Kod adı traktör. Neymiş Memo? Kod adı?
Traktör benimki şey jip benimki. Dört çeker.
Seninki dört çeker mi? <laughs>
Nereye yapalım?
Ha? Atmıyorum şöyle. Tamam.
Cemal de çok şanslı değil mi abi? Hep el oltasına bakıyordu.
Vallahi Cemal var hep şanslı bak. Her gün el oltasına balığa bakıyorduk. Her gün. Bugün adam aradı. Tesadüf hadi gitmeden önce bir kontrol edelim dedik. Cemal'in kısmetine de bak. Böyle de bir zevkli <laughs> maç bir daha bulamaz yani Cemal. Biz de denk gelemeyiz herhalde.
Serdar olduğu sürece diyorum böyle çok denk geliriz biz daha. Böyle bir şey de yok yani balık tutma olayına. Böyle bir keyif yok yani.
Böyle bir zevk, keyif yok değil mi?
Evet, bir iğne, bir yem, bir kamış.
Lüfer balığını ben tutuyorum yani.
Kamış değil, traktör.
Her türlü hiç sıkıntı yok, tutuyoruz. Ama bu gerçekten çok zevkli.
Arada dolaşıyor ama olsun.
Tabii balığın böyle vuruşu böyle yemeği yiyişi böyle hissediyorsun balığı böyle kıtır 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 yemeği yediğini. Geldi. Gelmez olur mu ben ama be? Nasıl gelmesin be? Şuraya bak. Aman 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 aman. Kalk lan yukarı. La yukarı la. Cemal, Cemal. Kamış arkaya doğru tut. Yem tutarken istavrit geldi arkadaşlar. İstavrit kovaya biriktirdik. Dur bakalım şimdi bir tahmin yayını yaparız biz. Yayını da kayda alayım. Kanalda da paylaşırız bunu. <laughs> Büyüktü zaten de 2 kilo falan vardı diyor. Cemal balık kaçırdı işte oltayı kesmiş. Büyüktü diyor, 2 kilo falan vardı diyor. Yalanı kes. Nasıl yalan?
Kuyruklu.
Kuyruklu. Hem de çok kuyruklu.
Nasıl tarttın 2 kiloyu? Nasıl buldun? Nasıl yaptın?
Tarttı tarttı. Cemal'i tarttı, hemen tarttı balığı. Hemen 2 kilo dedi. Kaç? Bunun 4 katı diyor kaçan diyor şimdi diyor.
Memo'cum.
Çalışmalara bak bak.
Evet Cemal.
Saygılar.
Bu okul olacak ya.
Onu kime geldi söylemek istemiyorum.
Tabii ki Cemal'e geldi bu.
Kime Cemal?
<laughs> Cemal'e gelmedi mi?
Hayır be, bana gelmedi.
Kaçırdı 2,5 kiloluk.
O kaçtıkları 3-4 kilo falandı.
Arkadaşlar. <laughs> Bu büyük olan bana geldi. Yalan söylüyor Serdar'a inanmayın.
Çok uğraştın ama değil mi?
Uğraştım.
Ha, çok uğraştın değil mi Cemal?
Böyle bir şey olmaz.
Ha.
Yalan da şeyli. Ne derler onunla?
Kuyruklu.
Kuyruklu. Hep kaçan büyük olur derler ya.
Cemal bugün bir tane olta koparttı. Kessin dedi, 4 kilo dedi. <laughs> Çok acayip asıldı balık be ya dedi. Tam 4 var mı Memo? Şey Cemal?
Tabii işte 3900, 3950 falan.
<laughs>
Sen benim şu en büyük tutumu göstersene orada yamama var bir tane bak en köşede duruyor Mehmet. Onu bir göster bakalım görsünler. 2,5 kilo.
Kaç?
2,5.
Hayır oğlum.
Ya Serdar.
<laughs> Ya, ama neden böyle yalan söylüyoruz?
Abi göz var, nizam var.
Birader bir yalan söyleyelim.
Göz var, nizam var birader.
Nizam var.
Yalan söyleyeceğiz kuyruklu. Hayır mı diyorsun ya sen de?
Cemal seni kuyruklu Cemal diye tanışıyor.
Bak. Ha, ondan sonra kuyruklu diye kalacak.
Ha, kuyruk. Oğlum bak senin YouTube'daki bizim takipçi arkadaşlar senin adına kuyruklu Cemal gelmedi mi daha derler.
Falan.
Sanata bak sanata. Böyle bir sanat var mı acaba?
Var abi var. Var öyle bir sanat var.
Beyler kusura bakmayın, bir yandan kamera çekiyorum.
Nerede Darphane'de?
Bir yandan dümene bakıyorum. Yani zor gece bir de.
Cemal bu da sana geldi büyük ihtimal.
Abi bak ben sana bir dakika bak şimdi
Seninki de onlar da belli zaten değil mi? Belli.
Kasalar var.
sen bir süngerle onları.
Ne vereyim? Kasa.
Ben sana bana hangileri geldi ben sana birazdan göstereceğim tek tek. Bak sana geldim evet bak şu. Bak şu.
Küçümen mi?
Tabii. Allah insanı bir yalandan bir yılandan korusun. Allah bereket versin. İşin makarasındayız. Çok şükür. Bunlar nereye gidecek Serdar?
Bunlar İstanbul mezata gidiyor abi taşa.
Perşembe.
Evet abi.
Orada fiyatlar onlar mı belirliyor? Yoksa sen mi söylüyorsun?
Abi orada kasanın güzelliğine göre restoran sahibi geliyor. Balıkhanede geziyor restoran sahibi. Bir bakıyor bizim Kabzımal'ın önünde muhteşem kasalar duruyor. Zaten bir de Cemal şöyle bir şey söyleyeyim bak sen mi konuşuyorsun karısı? Bazı insanlar alışıyorlar balığı almaya, anladın mı, aynı kişiden. Adam kasanın üstteki etikete bakıyor, anladın mı?
Evet.
Etikete bakıyor, direkt bakıyor, bu daha önceki aldı, hep güzel balıklar çıktı içinden. Direkt kasayı kabulleniyor adam. Fiyat falan sormuyor, anladın mı? O gün mezatta en pahalı en güzel balık kaç para gittiyse o paradan adam ben kabulüm diyor yani.
Tane hesabı mı gidiyor böyle kasa hesabı mı gidiyor?
Tane. Serkan'ım.
Var mı lüfer balığıyla ilgili bir anın?
Kimin, benim mi?
Evet. Yani şöyle böyle aklımda kalan balık olabilir. Ne bileyim ben. Çok balık olabilir. Yani çok balık olabilir. Yani böyle 1000 balık, 1100 balık, 1200 balık.
He. Abi 3 olta 2019'da en şeyde 730 lira tuttu değil mi Memo? İstanbul'da Kanlıca'nın önünde mi?
Ha yine normal takımla ama böyle kamışla değil değil mi?
Yani hayır hayır.
2021 abi.
Kaçta? He, 2021'de.
2020.
2021'de.
Ama şöyle bir durum var. Neden bu enteresan geliyor? Bu rakamlar normalde çok değil. Biz yani 500-600 voltları 2018 yılı tekne yaptırdığım sene de çok tuttuk. Her gün tuttuk yani. 500, 600, 400 her gün. O 720 balık niye aklımda kaldı? 52 metre derinlik vardı orada. 52 metre derinlikten tuttuk yani. O balığı üretmek, o kadar balık üretmek sıkıntı.
Terledin galiba.
Ya şimdi balıklar açıyorlar, rahat hareket etmem. Arkadaşlar bunlar benim çocuklarım, çocuklarım.
Oynamacalı. Bunlar benim çocuklarım bak böyle. Nasıl? Zil.
Maşallah. Parmak ucundan saçının teline kadar emek. Onu bilirim, onu söylerim.
Cemal geldin gördün birader mücadeleyi. Nasıl delikanlı gibi? Nasıl abi?
İşte ben Halk Bankası personeliyim.
He?
17-18 senelik. Ama bu iş herkes yapamaz yani. Bugün -1, -2 derece hava vardı. Çok sert değil evet.
Sabah değil mi?
Sabah Çanakkale'nin soğuğunu da bilen bilir. Sabahın 6'sında kalkılıp, yem bulunup, yem tutulup, akşama kadar.
O saatten sonra gelip de böyle bunlar alınıp böyle böyle.
Yani emek, çok büyük emek. Daha iyi yapan arkadaşlar varsa onları da tebrik ederiz tabii. Sahneye de bekleriz bu arada. Ufaktan da bir gider yapalım tabii. Şimdi hakkımız. Maşallah vallahi çok güzel yalnız ha.
Bak hepsi.
Ha baksana kasaya ne koyuyoruz abi? Bak 7 tane 8 tane balık koyuyoruz kasaya. Fazlası gitmiyor abi.
Özenle diziyor. Özenle ya ne bileyim.
Ha bak, bak şimdi bak. Bak bunların bir sıranın kulakları aynı yere bakacak, diğer sıranın kulakları aynı yere bakacak. Hatta bunları böyle yapacağım bak. Kasaya buradan bakıldığında buradan görünecek. Buradan bakıldığında bu görünecek abi. Nasıl? Sistem, he, sinek işi. <laughs> Siz oradan bunları görüyorsunuz, ben de buradan bunları görüyorum.
Saat kaç bu arada? Sabah 6, akşam 7.
Nerede bu arada bakayım?
Nasıl? Post cihazlarından gün sonu alırlar yani. Biz de bundan gün sonu alıyoruz. Gün sonu şimdi bu. Fişleri yazdırıyor.
Cemal Bey işte bak nasıl? Bankacı şeyi.
Bir ara şu sarı polarını anlat da.
Sarı poları anlatacağım abi.
Çok yazmışlar, merak ediyorlar.
Sarı poları gerçekten anlatacağım. Ulan bunu var ya herkes soruyor ya. Bu sarı polar anlatacağım ama. Kaç kasa oldu Memo? He?
2, 4, 6, 7, 8, kaç oldu? 3, 6, 7, 8, 9, 10. Emek, sanat.
Bundan iyisi Şam'da kayası. Bu kadar. Şu babaları çeksene, şu babalara bak abi. 4-5 kasaları.
Mehmet, Mehmet. Kim tuttu bunları?
Bunlar Cemal'in seriler, beşliler.
Bu ufaklıklar.
Bunlar bizim reisler.
<laughs>
Hiç gelmediler.
Şeyleri de göster. İstavritleri birazdan limanda ki gariban arkadaşlara hemen yani iki aile sevindireceğiz Allah'ın izniyle bak.
2-3 aile.
2 2.
Evet.
2 aile sevinir abi.
Bu arkadaşla beraber.
He, 3 aile olur abi. Şöyle şunları yapacağız abi. Birkaç istavrit yapacağız. Bu istavriti ikiye böleceğiz abi. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü serüvenin sonuna geldik. Sabah Cemal kardeşim geldi. Bugün Uğurlu geldi. Biraz yem tuttuk. Yemişte azıcık aksilik yaşadık ama sıkıntı değil. Yemimizi tuttuk.
Gideceğimiz mera belliydi. Çamburnu'na gidecektik ama ağacı bir arkadaşımız haber verdi. Dedi kıyıda bir balık var dedi. Ben de ağ atamadım, taşın içinde balıklar dedi. Sen tutabiliyorsan git tut dedi. Öyle kafamızdan bir şey icat ettik dedik. Böyle tutabilir miyiz acaba? Geldik, işimiz döndü. Allah bereket versin. Ekmeğimizi de aldık. Allah hak edene daha iyilerini nasip etsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta Cuma günü saat 16'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. İyi akşamlar.
Mehmetciğim iyi akşamlar de arkadaşlara.
İyi akşamlar, kanalımızı takip edin.
Herkes Allah'a emanet olsun. İyi akşamlar diliyoruz.